Dostlar selam, Barbaros'un yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Araya biraz zaman girdi, farkındayım. Oyunun içinde soran arkadaşlar da oldu. Ufak bir operasyon geçirdim. Zaten öncesinde beni tanıyanlar bilir. Bu da onun devamıydı. Bundan dolayı bir süre sizlere içerik sunamadım. Kusura bakmayın. Umarım hoşunuza gidecektir diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler dilerim. Evet, şimdi dillere destan o yelpazemiz hala artı 8. Ne yapacağız? Oyunda bir tane dostum var. <laughs> Efsane bir adamdır. Şöyle ona teslim edeceğim. Evet, eksikleri verdim ben ona. Şunlar eksikler aslında, toplamını vermiştim. 16 tane metalden tek tek basacak. Yayında olacağımızı söyledim ona. Hadi bakalım. Biz basacağız. O bakacak, biz basacağız. <laughs> Hayır, söyleyemedim. Anladınız siz. Umarım 9 olur, çok üzmez. Her seferinde tek tek gösterecek. En son toplu göstermez. Heyecanımıza siz de ortak olun. Geçti mi öyle dediğine göre? Yok. Şöyle yapalım.
Açıyorum. Açın. Aç.
One more bad break could bring a fall.
Hadi be. Geçmeyecek kardeşim, geçmeyecek.
Gerçek olan ne biliyor musun abi? Beni buraya çıplak attılar abi. Anam yok benim.
Kaybet, neşeni kaybetme.
Babam yok benim abi.
Öncelikle elimdekileri göstereyim. Şöyle bir tane silahımız, bir tane zırhımız var. Tılsımımız da hazır. Kalkanımız da hazır. Ama şimdi detaylara girdiğimiz zaman işler değişecek. Bunun dışında bir tane uğraştığımız kuşağımız vardı. Bir türlü 25 olmadı. 25 olsa satacaktık. Şöyle de bir tane ejderha dişi kılıcı var. Bunun büyü STR'si yüksek. Bu yüzden tercih ediyoruz. 9'a kıyanete çevirseniz bir daha hani oradan yukarıya vurmak çok maliyetli. Burada yarısı bizim için önemli.
Lan caz yapma belanı ha.
Hadi bakalım bunu şöyle bir emdirelim. Bu zaten normalde benim savaş için kullanacağım bir silah. Gördüğünüz gibi 3, 5, 6 yarı bir zekası var. 4'te büyü STR ekstra. Gayet gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Çok güzel oldu bence. Aylardır bunu bekliyordum. Bize bunun toplam maliyeti kaç oldu arkadaşlar? İnanır mısınız? Yani 80 kuşağı 75 kuşağı sayarsanız silahı da 110 harcadık. Oradan da 210 elementini de kendimiz attık. Bu çok güzel oldu. Bu zamana kadar hep boş takılıyordu. Şimdi bir tane başlık alacağız. Kalkanla ilgili şöyle bir durumumuz var. Şimdi bir tane auralık kalkan satın alacağız. Bu kalkan pazarda ben baktım, beğendim. Arkadaşla beraber anlaştık. 28 won'a ben kendisinden satın alacağım. Biraz pahalı ama kötü tarafı şu, 6-7'si yok. 6-7'si olmadığından dolayı onu emdiremeyeceğiz ve buraya sersemli bir tane titan lazım. Ya da karakteri 2 gün yatıracağız. Çünkü 6-7'siz hani burayı emdirmeyi düşünmüyorum. Daha sonrasında bir tane ayakkabı alacağız. Küpemiz olarak şöyle bir tane küpemiz var. Depoya kaldırmışım. Onu hemen alayım geleyim ben. Şöyle bir tane küpemiz var. 20 eşya düşürmeli ama eşya düşürme orada geçerli değil arkadaşlar. Öyle duyum aldım. Onun dışında bizim için kıymetli olan 35 büyü STR'si. Büyü STR'sinden sonra da zaten burada başka HP'si işimize yarar. Başka bir şey işimize yaramaz. Bunu da takalım. Ha, süresi geçmesin cevherlerinin, kalsın. Kolyemiz yok. Aynı zamanda bileziğimiz yok. Aynı zamanda kemerimiz yok. Şu bölümü dolduracağız. Eldivenimi takamayız. Eldiven görevini yapmadık. Burada şimdi kararsız kaldığım olay şu. 28 won verip o kalkanı almak mı? Yoksa onu alıp emdirmeden sersemli bir titan mı takmak? Ama o zaman bloğundan ve 50 büyü STR'sinden olmuş olacağız. Sersemsiz de oraya gidilmez. Yani bilemedim. Pazar alanına geldik. Hemen titan kalkanlara bakalım. Şöyle bir şey yapacağız. Sersem 15 blok. Burada bir tane titan var. Yani idarelik onu takabiliriz. Hatta bu arkadaşınkini alsak daha güzel olur. 6-7'si hazır. Daha rahat satılır. Bizim buradakilerden ne yazık ki yok. Bu arkadaşla az önce konuştum. 28 won yaparım dedi. Ne oldu bu arkadaş? Oyundan çıktı. Gençler 30 won'a pazardaydı. Arkadaşa 5 dakikaya geliyorum dedim. Hani bir 10 dakika olmuştur. Ama oyundan çıkmış. İtemi de pazardan almış. Yani 28 yaparım demişti bana ama burada da o fiyatta öyle bir item yok. Siz de görmüş olun.
O zaman şöyle bir şey yapacağız. En ucuz ben sersemle bir titan kalkanlara bakayım. Ona göre onu alalım dostlarım. Arkadaşlar 3 kere daha yazdım. Ne yazık ki ulaşamadık. Şöyle yapacağız. Ben piyasada bir araştırma yaptım. Titan kalkanlarda seviye kaç? 80. Şimdi uzun bir süredir araştırıyorum. Şöyle bir tane titan bulduk. Bunu satın alacağız. 7 won. Bu sürede de arkadaş gelip yazmadı. Yani bundan dolayı yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey yaparız. Bir tane daha arkadaşlar titan değil de aura alırız. VS'lik olarak onu kullanırız. Onun dışında da ne yaparız? Kasılırken de bunu kullanırız. 6-7'si çok önemli değil zaten. Hani burada en fazla bloğu herhangi bir şey gelir. Gerek yok. Zaten bunu hani 250 bir auraya indirmeyeceğiz. Şimdi diğer eksiklerimiz nelerdi? Hatırlıyorsunuzdur. Onlara bakacağım, araştıracağım. Burada bizim için önemli olan ne? Ok savuşturma ve büyü. Aynı zamanda beceri hasarına karşı koymalı itemler de burada işimize yarıyor. Şimdi bir tane de kemer bakalım. Şu an bir tane de kemer bakıyoruz. Kemerimiz de yok. 30 won falan da bunlar. 38 won olmuş. Çok yüksek ya. Bu niye bu kadar pahalı? Şu anda kaç canavar veriyor bu? 5, 6, 7, 8 olacak. Bizim kendi bir kemerimiz vardı. Ruh kemeri 3 canavar veriyor. Ya buradan 8 canavar, aynen öyle. Arada 5 canavar var ve kemerin herhangi bir şeyde takılı değil ruh kemerinde. Ben bunu şu an almayacağım. Bir 30 won'a falan düşsün öyle alırım. O arada da diğer kemeri kullanacağız. Onu takmış olalım. Şimdi bir başlık araştırayım. Başlıktan da bir karar verince onu ben sizlere yine göstereceğim. Şimdi şöyle bir tane daha item buldum. Aslında aradığım değil ama yapacak hiçbir şey yok. Piyasada çünkü yani eşya yok, üreten yok. Şöyle 15 ok savuşturmalı. Büyü yok ne yazık ki. Büyülü olanları sadece beceri karşı koymalı olan kasklar. Hasarımız düşük kalacağı için yani bunu alıp yatmayacağımızı düşünüyorum. Bu tür itemlerle beraber. Bunu da satın alacağız. Zaten kahraman arkadaşlar, yani en azından 25 won'da bu var. Arkadaş kapalıydı. O yüzden pazarlık edemedik. Bu da setimizin bir diğer eksiği olarak tamamlandı. Yani bir de bunları uzun süreli kullanacağız. Satmayacağız. İleride karakter daha da sağlam olacak. Büyü STR'si de var. Hiç yoktan iyidir. Bu fiyata gayet satılır. Kolyemiz ve bileziğimiz, daha sonra da ayakkabımız eksik kaldı. Onları da bir tamamlayalım. Ondan sonra bakalım oturup konuşacağız. Şimdi kolye ile ilgili araştırma yaptım. Cennet kolyeler 23 won. 50 büyü STR'li.
Ama biz şamanımızda biliyorsunuz ki bir tane kıyanet yelpaze kullanıyoruz ve bunda 10 kritik, 20 büyü hızı, 8'de zeka var. Şöyle bir tane 50 wonluk kolye var. Burada gördüğünüz gibi cennet kolyeye kıyasla ekstra 4 zeka, 4 de büyü hızı alıyoruz. Hani silahımızı 12 zeka gibi sayabiliriz. Bu arkadaşın adını çok görüyorum ama şu anda oyunda değil. Burada 10 kritiği ve bizim için önemli olan CP üretimi. Normalde ok savuşturma işliyor ama ok savunması yetenekler için geçerli oluyor diye biliyorum. Yani varsa da bir katkısı bizim için iyi olur. Bunu satın alacağız arkadaşlar. Normalde 23 won'a kapatabilecekken iki katını ödeyeceğiz. Ama bu ömürlük bir parça olacak bizim için. Eklemeleri pahalı. Bunlar 25M. Cennetinkilerse 8M. Eklemezsin, olur biter.
Vay canına.
Bunu böyle alalım.
Yapma be.
Yapacak hiçbir şey yok.
Yapmayın lan.
Bu da tamam. Şimdi geriye bileziğimiz kaldı. Bileziğimiz büyü olacak. 50 büyü STR olacak. Bir de element. Elementin orada işlediği ile ilgili wiki'de herhangi bir şey yok ama element dünyasında da element işler herhalde. <laughs> Şimdi şöyle bir tane bilezik var. 15 büyü ve altında da 40 büyü STR var. Bundan uygunu yok. Yanında iki tane elementi var. Şimdi benim arkadaşlar burada emin olamadığım, araştırıp da göremediğim ya da izlediğim videolarda duymadığım şu hani elementler işliyor mu burada? Normalde mantık işliyor diyor ama ateş diyarında nasıl ateş işlemiyorsa böyle de bir sürprizi oyundan bekliyorum. Yerde ararken şöyle gökte bir tane itemimi buldum. Ya da gökte ararken mi yerde buldum bilmiyorum. Bunun dışında başka bileziğimiz var mı bilmiyorum. Bir bakayım tekrardan. Yok, bunda zaten olacağını zannetmem. Olmaz zaten de. Biz bunu kullanalım. Eğer bu bizi idare etmezse bu arkadaşla uygun verirse görüşelim. Eğer ki o elementler işliyorsa burada gayet güzel. Bunu da kapattık. Geriye ayakkabı ve kostümler kaldı. Şimdi şöyle bir durum var. Ayakkabıda 10 kritik 15 ok, 50 de büyü STR'li bir ayakkabımız var. Onda canavarı var ateş ayakkabısının. Çok güzel ama fiyatı bayağı fazla ve bu ayarda başka ayakkabı yok. Arkadaşımız Kasap ve Miss Melon'dan aldığım tavsiyeler üzerine şunu alacağız dostlarım. Bunda 50 büyü STR yok. Aynı zamanda 10 canavar da yok ama bizim bir tık biliyorsunuz simyalar falan şu an hazır değil. Atımız yok. Dayanmaya çalışacağız. Hem de simyamızda ok savuşturma yok. 20 okları savuşturma. Yanında 1K IP. Diğer ayakkabıda IP'miz yok. Zaten burada şunlarda da IP yok. Ondan dolayı da Zaten 5. Efsun'da 10 kritik. Oradan da %20 patlamış. O çok güzel oldu bizim için. Biz bunu satın alalım. Bir de 6-7'sini hani değiştirmeye gerek yok. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bir an dedim acaba pazar şey mi, kapalı mı? Bu bizim için iyi oldu. Zaten buradan kolyemizde de zekamız falan var ekstra. Oradan yapacağımızı yaptık. Hani buna ekstra 110 won vereceğimize buna 20 won verdik. Hani EP yenilemeli ruh kristali yerine. Başlığımızı takalım. Tamamen böyle. Bir tane de küpemiz vardı. Bu durumda şu anda ok savuşturmamız kaç oldu hemen göstereceğim. Şu anda 43 dostlarım. Buradan bir 30 daha alacağız. Böylece 73 olacak. Aslında bir 16'da biz 10x'ten alsaydık çok çok yüksek olurdu ama ne yazık ki bizim elimizde böyle bir tane 10x var. Şöyle bu auramıza şu kalkanımızı emdireceğiz. Doğru kalkanıma bir bakalım. Sersem blok var dostlarım. Bizim için bu gayet yeterli. Hayırlı uğurlu olsun. Hani 6-7'ye oyalanacak bir vakit kalmasın. Ondan dolayı bunu böyle yaptık. Şimdi kostümlerimizi de tamamlayacağız. Bunu şöyle kenara alalım. Sonrasında bunu da takarız en son. Geriye hepsini göstereceğim ben size. İlk fırsatımızı yakaladık. 15 ok, 10 kritik, bir K HP, bir yelpaze var. 14 won. Bunu hızlıca alalım. Yani biz bunu getirmeye çalışsak gelmez muhtemelen. Gözümüze, zamanımıza, paramıza yazık. Arkadaş bizim için getirmiş, kurmuş sağ olsun. Bunu da şöyle alalım. Bir tane de başlık bulacağız. 15 büyü de onun yanında olmak zorunda. Ona ben bir bakayım hemen. Şöyle bir tane başlık var. Bu erkek başlığı. 15 ok, 15 büyü. Bunu 7 won'a alacağız. Bunu yansıtmak zorundayız mecbur. Aradığımız kostümü bulamadık. Şöyle bir tane 50 günlük var. Bize 30 gün lazım ama en azından diğerleri yani ilginç. Ondan dolayı ilginç bir fiyat politikaları var. Ondan dolayı aldık. Şu an hepsi tamamlandı. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten yelpazeye aktaracağız. Pardon, başlığı aktaracağız. Ondan dolayı bir daha diğeriyle uğraşmak istemiyorum. Gayet güzel. Hemen başlığı aktarıyoruz. Buradan bonuslar aktarıldıya geliyoruz gençler. Şunu atıyoruz. Bakın alıcı. Burada ben de uzun zamanlar yapmıyorum ama zor değil. Orijinal. Yine en son kontrol et. Bak burada görüyor musun? Zaten senin kullanabileceğinin olduğu için yanıyor. Hani bu erkek olduğundan dolayı. Hani ayırt ediyorsun zaten. Süresine bak. Efsunlarına bak. Tekrar soruyor. Bak orijinal ne diyor? Başarı durumunda imha olur. Tamam. Bunu da taktık. Şimdi tek eksiğimiz bu. Bunu da efsunlayacağız. Büyü hızı. Yani yanında da bir büyüye karşı dayanıklılık ama 15 büyü 10 büyü hızı olsa daha güzel olur.
Çünkü bir tık eksiklerimiz var. Ben bunu biraz sunacağım. Geldiği zaman kayda gireriz. Büyü hızı gelmedi. Ama şöyle bir şey var. 15 büyü, 15'te hasar CP absorbe ile dolacak. Bizim için mavi pot da önemli biliyorsunuz. Bundan dolayı bunu değişmeyeceğim. Yani çoktan iyidir. 10 büyü, 6 büyü hızı falan geldi. Geçtim onları. Şu simyalarımızın sürelerini biraz uzatalım. 12 saat. Şu da bizim için önemli olacaktır. Tamam. Biraz daha sökelim. Şöyle. Aslında %100 çıkarsa kötü olacak. Yanlış yaptık. <laughs> Neyse ki çıkmadı. Şu kıymetli. Şöyle güzel. Tamam, bunlar şu anlık yeterli. 21.5K canımız var. Şuradan 1K geliyor sadece. İtemlerimizi tekrar gösteriyorum. Bak şundan şundan 1K gelmiş. Bunu görme. Bunun yerine şunu takacağız. Şunu da muhtemelen değiştiririz. Arkadaşa soruyorum sağ olsun. Demese kapıda kalacağız. Dostlarım, buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Uzun zamandır olmadığım için kanalın bayağı etkileşimi düşmüş. Eğer beğendiyseniz ya da herhangi bir tavsiyeniz varsa yorumlarda bunu bana belirtebilirsiniz. Hoşunuza gideceğinizi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki <laughs> bölümde inşallah görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Hasarımızı da merak ediyorum. Oo, bunlar bizi niye bu kadar vurdu? Bizim her şeyimiz açık.